Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. BIST 100'ün bugünkü hareketleri oldukça sertti. Yurt dışına paralel olarak sabah normal bir açılış yapsa da ondan sonraki süreçte satışların sertleşerek devam ettiği ve hiç de arzu etmediğimiz ama beklentiler dahilinde olabilen bir durum oldu. Şurası kırıldıktan sonra işte ayı kanalı diye ifade ettiğim, üzerinde ısrarla durduğumuz bir kanal bu. Ve benim ayı kanalı diye ifade ettiğim bir kanal. Maalesef tabii ki bu kanalı oluşturanlar bunu biliyorlardı. Yurt dışına bu derece satış geleceğini, başka bir açıklaması olamaz ki bu kanalı bu şekilde yaptılar. Biz tabii kanal kırılana kadar negatif bir durum yorum yapmadık. Fakat kanalın kırılması durumunda nasıl satışların sertleştiği ki geçen de hatta en son çektiğim videoda da buna dikkatinizi çekmiştim. Yani bu kanallar kırıldığı zaman karşımıza ne çıkıyor diye. Şu düşen hattın içerisine girdi maalesef. Arzu etmediğimiz bir durum. Onu belirtelim. Bundan sonraki süreçte bakalım yurt dışı toparlayacak mı? Yurt dışı da perişan zaten. Bizdeki bu satışlara etken ya da bahane edilen konu yurt dışı oldu. Orası dağılınca bizim piyasada dağıldı. DAX %4'lere varan bir düşüş. Dow Jones %3'lük bir düşüş. S&P %2,5-3'lük bir düşüş. Altın yine aynı şekilde sert bir dalgalanma. Şimdi onlara biraz sonra tek tek bakalım. Değerlendirelim. Bizim şimdi bu durumda arkadaşlar sert satış olduğu için yani bu satışların durulmasını beklemek lazım. Piyasanın nerede duracağını kestirmek artık tabii ki zor. Destek bulması lazım. En azından bu tabii saatlik bir grafik. Saatliklerde bir yatay hat oluşturması lazım. Yani şu bölge yatırımcı için değil ama trade eden için bir stop bölgesi normalde. Ki 1110 bölgesi stop. Onun altında da 1090 bölgesine kadar geldi. Biz en son işte buralarda alım yapıp bu kanalın ciddi bir stop bölgesi olacağını ifade etmiştik. Normalde S&P'de ben artık durulmanın gelebileceğini tahmin etmiştim ama ki kanal içerisinde götürebilecekleri kadar götürebilirler demiştim. Yalnız kanal kırıldığı zaman da riskli bir kanal olduğunu pazar günü belirtmiştik bizim piyasa için ve maalesef de kanal tutmadı ki bu kanal ayı kanalı diye belirttiğimiz kanal zaten. Yani riskli kanallar ve hiç sevmediğim kanallar ve bu neticede ayı kendini gösterdiği zaman diye söyledim. Pat diye maalesef sert satışlarla karşılaşılabiliyor. Bakalım devamı gelecek mi bu satışların? Şimdilik hiçbir beklenti içerisinde olmaya gerek yok. İzleyip göreceğiz nereye kadar gider. Bu pin bölgesini aklımızdan çıkartmıyoruz. Hep hatırlatıyorum zaten. Toparlayacak mı toparlamayacak mı izleyeceğiz.
Yani böyle sert satışların olduğu yerde piyasanın tersine de çok fazla işlem yapılması önerilmez. Genelde işte durulması, piyasanın durulması gerekir. Onun beklenmesi lazım. Şimdi diğer piyasalara da hızlıca bakalım. Çünkü bizim düşüşümüze de neticede diğer piyasalar sebep oldular. Yani şu anda ben piyasayla alakalı bakın bu hat, bu kanal yani şöyle bir iyi yapıyı beraberinde getirebilir mi diye düşünüyorum ama bilemiyorum. Yani buradaki şu neticede sert bir satış oldu ama bununla sınırlı kalır mı? Şu kanalın içerisine tekrar atar mı? Bilmiyorum, o şüphelerim var. Yani izlemeye devam etmek lazım. Çok da aktif olmamak lazım. Piyasanın ne olacağı belli değil. Yurt dışındaki satışlar duruldu mu, durulacak mı bilmiyoruz. Çok sert satış geldi yurt dışına. Normalde çok sert satış olduğu zaman piyasaların hemen hemen toparlaması, çarçabuk toparlaması pek mümkün olmuyor. Uzun bir süre yatay kalıyor. O yataylıktan sonra piyasa toparlarsa toparlıyor. Ki genelde böyle bu tip çubuk satışların, yani uzun satışların peşinden de yine benzer satışlar geliyor. Sert satışlar beraberinde diğer satışları da tetiklemiş oluyor diye söyleyelim. Şimdi diğer piyasalara bir bakalım. Yurt dışında S&P'nin görüntüsü bu. Yatay destek bölgesinde tutunmuş görünüyor. 3000, 3200 ama 3200'e tam değmedi. 3200 esas destek bölgesi gibi duruyor. Şu bölge biraz 3200'ün üstünde. Tam şu tepe noktadan hafif bir tepki vermiş görünüyor. Akşam tabi nasıl bir tepki verir izleyeceğiz. Normalde ben şu hattın kırılmasını beklemiyordum. W yapar ve gider, tepe yaptıktan sonra tekrar büyük yıkım olur diye bekliyordum ama onu yapmadılar. Onun yerine bakın şuradaki düşen hattını bile altına sarkıttılar. S&P'de satışlar geldiği zaman ölçüyü biraz fazla kaçırıyor hakikaten. Yine ölçü fazla kaçmış görünüyor. Böyle bir zikzak hat oluştu. Burada bir süre tutunur gibi duruyor. Bakalım haftalıkta karşımıza ne çıkıyor? Haftalık grafiğini inceleyelim. Haftalıkta bizim orta ve uzun vadede beklediğimiz bir 700 puanlık bir düşüş vardı. Bu düşüş o düşüş mü? Eğer o düşüşse zaten yaklaşık işte 3600'den 3200'e 400 puanı gitti. Geriye 300 puanlık bir düşüş kaldı. Ama ben tabii onu beklemiyordum işin doğrusu. Ben şu şekilde bir yükseliş olup yeni zirve görüp ondan sonra o sert satışı bekliyordum. Bizi tabii o anlamda yanılttı. Şu hareket, şuradaki W beklediğimiz hareket bizi yanılttı. Bakalım burada tutunacak mı, tutunmayacak mı? Şurası 3300 bölgesine stop belirlemek gerekiyordu. Bakalım neyle karşılaşacağız? Haftalık bir izleyelim.
Haftalıkta bizim beklediğimiz düşüş bu. Bu grafiği biliyorsunuz yaklaşık işte 2 ay önce çizmiştim. 1,5-2 ay önce. S&P'nin bir şekilde şuradaki kama oluşumu gereği tam burası kadar bir düşüş yapması gerektiğini ifade etmiştik 2 aydır. Aşağı yukarı şu bölgeyi haftalık olduğu için bu bölgeyi analiz ettikten sonra tam şu bölgeden itibaren bu düşüşü bekliyoruz ama bu düşüş bu mu? Şu an tam orta noktada, trendin tam orta kısmına denk geldi. Bizim beklediğimiz bu 700 puanlık düşüş ki biz bu düşüşü ifade ettiğimizde hiç kimse herhalde anlam veremiyordu böyle bir düşüşün olamayacağıyla alakalı. Birçok da eleştiri almıştık. Şuradaki kama hedefinin yapısal olarak hedef noktasının 3000 olacağı doğrultusunda, yani daha doğrusu 700 puanlık bir düşüşe, 650-700 puanlık bir düşüşe işaret ettiğini belirtmiştik. Ama bu düşüşün ben normalde tek parçalı olacağını düşünmüyorum. Yani benim beklentim 3600, 3300 %10'luk bir düşüş. Ondan sonra tekrar tepe bölgesinin görülmesi ve ondan sonraki düşüştü. Benim stratejim buydu. Fakat şu anda bu stratejiye uymuyor işin doğrusu. Şuradaki düşüşün bir küçük versiyonu yaşanıyor gibi. Bakalım ne olacak? Bu hat tutmazsa o zaman bu dediğimiz düşüşe doğru devam eder ki o zaman bizim endeks de bundan etkilenir. Yani o düşüş bu düşüş müdür? İzlemek lazım arkadaşlar. Yani onu görmek lazım. Çünkü stop noktalarını ister istemez riayet etmek lazım ki biz de stopa riayet etmediğimizde ciddi zararlarla karşılaşıyoruz. Bu hepimiz için geçerli. Piyasanın profesyoneli de olsanız stop koymadıysanız piyasa acımıyor maalesef. Herkes bundan etkileniyor. Analiziniz ne kadar güçlü olursa olsun para ayarlamasında yapamadıysak hiçbir şey ifade etmiyor ve hem paranın vadeli işlemler için, kontratlı işlemler için diyelim, kaldıraçlı sistemler için paranın sıfırlanması söz konusu oluyor. Hem de ciddi bir zararla sonuçlanmış oluyor. Bu derece sert satış öngörülse de neticede kurallarına uygun hareket edilmediği zaman bu zarar, daha doğrusu zararla sonuçlanan işlemlerle karşılaşılıyor. Peki buradaki yapısal anlamda nedir olması gereken şey? Şu düşüşün, bakın şuradaki kama hedefinin 2 aydır işte bizim beklediğimiz bu düşüştü ama açıkçası ben böyle bütün değil parçalı bir düşüş öngörüyorum. Öngörüyordum öyle diyelim. Şimdilik daha farklı bir şey söyleme durumum söz konusu değil. Tek yapacağım şey 3200'de tutunup tutunmadığını izlemek. Normalde 3300'den 3600'e, 3600'den de 3000'e doğru bir benim stratejim vardı ama benim stratejiyi tabii bu sefer S&P dinlemedi.
Genelde S&P benim sözümü dinlerdi. Analizlerimiz isabetliydi fakat bu sefer işte 3300'de analizi stop ettirdi ve analiz 3300'de çöp oldu. 3300'ün altına kadar sarktı. Gerçi bu hat 3200 hattı. Hani günlükte tam 3200'e, bakın şu hat tam 3200'e denk geliyor. Yani burada tutundu, tutundu, tutunmadı. Artık arkasının altında görünen boşluk da 3000'de arkadaşlar. Yani burada ya tutundu, tutundu, tutunmazsa dediğimiz o 700 puanlık düşüşe denk geliyor. Ve maalesef piyasalarda bu düşüşle beraber eğer öyle bir şey olursa yıkıma uğrar diye belirtelim ki ben 3300'de bakın şu hatta tutunabileceğini ve tekrar zirve denemesi yapacağını tahmin etmiştim. Ama tabii piyasa tahminlerle yürümüyor. Neticede piyasanın kendi dinamikleri var. S&P bu sefer 3300'de biz 3315 ve üstünde işte oralarda pozitif konuşmuş. Artık bir toparlanma gelebileceğini ifade etmiştik ama 3300'ün altına sarkarak negatif hem kendisini hem de dünya piyasalarını olumsuz etkileyecek bir durumla sonuçlandı. Bir de altına bakalım. Altında ne olmuş? Onsa baktığımda ons sert kırılım gerçekleştirmiş. Üçgeni aşağı doğru kırmış. Saatliklerde bir omuz baş omuz görüntüsü ve zayıf görüntü vardı. Neticede 1950 bölgesi, özellikle 30'lu bölgeler zayıf bölgelerdi yani. Şurada bir üçgen oluşturduğunu ifade etmiştik ki beklentimizin aşağı doğru kırılması şeklindeydi. Ve aşağı doğru da kırıldı. Ortalamaları aşağı yukarı bu bölgelerden geçiyor ve ons altında da beklentimiz buna benzer bir hattın oluşması şeklinde ve 1800'lü bölgelere doğru bir çekilme olması doğrultusundaydı. 1890'lara kadar çekilmiş ki daha da altını görmüş gibi görünüyor. 1900 bölgesini kırmış ve altına kadar sarkmış ons altın. Yani şunu ifade etmiştik hafta sonu. Bir piyasa yükselemiyorsa düşer arkadaşlar demiştik. Piyasa yükselemedi daha doğrusu altın. İlk fırsatta da düşüş geldi. Hepsi birbirini tetikledi diyelim. Önce borsalara düşüş geldi. Ondan sonra sabah altın talepliydi, iyiydi. Fakat sonra altına sert satış geldi. Petrole bir taraftan satış geldi ve altına gelen satışlar borsaları da etkiledi. Neticede hepsi birbirini tetikleyerek ki biz biraz daha dik duruyorduk. Bizi de en son saatlerde bizi de sarstılar ve bütün piyasa dinamikleri bozuldu. Arkadaşlar söyleyecek bir şey yok. Yani şuradaki altının trendi, yükseliş trendi de kısa vade için kırılmış oldu ve sert bir altında da sert bir darbe görüldü. Haftalık bakalım ne göreceğiz.
Haftalıkta daha net tabi görünüyor. Şurada yükseliş trendi var ve ortalaması var. Bu ortalamanın aşağı doğru döneceğini ifade etmiştik. Yüksek ihtimalle işte 1800 bölgesinde olan şuradaki trend desteğine doğru bir şekilde altını getirirler. Yükseliş, orta vade yükseliş trend desteği bu. Bunu belirtiyorduk. Bu üçgen kırılımı dahilinde burası kadar, yani şuradaki H değeri kadar bir düşüş olacaktır. O düşüşte işte 1800 bölgesine denk geliyor. Artık zamansal olarak 1820-1830 olabilir. Eğer ki buranın bu hatta kırılacak olursa, ki hiç belli olmaz. Yani onu da belirtelim. Değişik gerekçelerle kırılacak olursa o zaman 1600 bölgesine kadar ikinci bir yükseliş hattı var. Oraya kadar bir çekilme olabilir. Ons altında. Tabi henüz oralar bize çok çok uzak görünüyor. Ben şöyle bir sert satış gelecek olursa oraya kadar çok çok uzak görünüyor ama bilmiyorum. Yani S&P'de de çok uzak dedik. Ama o uzaklık dinlemiyor. İşte analizler arkadaşlar maalesef işte sigorta koymak gerekiyor. Birinde yükseliş beklersiniz, düşüş gelir. Birinde düşüş beklersiniz, o da tutar. Diyelim artık bazen de tersi oluyor. Yani yükseliş düşüş bekliyorsunuz, yükseliyor. Yükseliş bekliyorsunuz, düşüyor. Burada onsta düşüş bekledik. Bu tutarlı oldu. Borsalarla beraber satış geleceğini ifade etmiştik. Ancak zamansal olarak tabii beklediğimiz zamanda olmadı bu. <laughs> İşin doğrusu. Yani özellikle S&P'de ben bir tepki hareketi bekliyordum. Normalde bir tepki gelmesi gerekir diye düşünmüştüm 3300'den itibaren. Ama o tepkiyi vermedi. Dolayısıyla 3300'ü maalesef teknik olarak stop etti kendisine. Ama aslında günlük hatta esas destek 3200'müş. Belki o bizim gözümüzden kaçtı. Gözümüzden kaçtı. Çünkü orta nokta günlükte baktığımızda S&P'de 3200 olduğu görülüyor. 3200 tuttu tuttu tutmadı. 2950'ye kadar işte 700 puanlık bir düşüş, hatta 2900'e kadar belki sarkacak çok sert bir düşüş devamında gelme ihtimali var. 3200 tutmazsa eğer, çünkü onun alt kanalı H değeri kadar düşüş beklersek o da yükseklik kadar yani. O da 2950'ye denk geliyor ama 3200'de artık tutunsun diyelim. Orta nokta en azından orada bir destek bulma çabası içerisinde olabilir ama piyasalar bundan sonra çok sert satış yediği için gelecek olan hareketler tepki niteliği taşır. Yukarıya doğru vurur, ortalamadan tekrar geri teper, tekrar ortalamaya vurur, tekrar geri teper. Ta ki ortalamayı yumuşatıp yukarıya çevirene kadar durum bu. Bizim piyasamızda ayı kanalından bahsetmiştik. Durumu özetleyecek olursak ki o kanal maalesef gene çalıştı. Ayı kanalları hafta sonu da onu dikkatinizi çekmiştim. Maalesef sıkıntılı kanallar. Neticede Hemen düşeceğini de beklemiyorduk. Yani yükselir yükselir ama kanal kırıldığı zaman düşüşle sonuçlanır ve satış sertleşir. Burada da bahane olarak yurt dışını kullandılar. Başka zaman da bizim iç dinamikleri kullanırlardı. Neticede teknik olarak o yapı gereği ayı kanalı terse kırılıyor. Yani aynı kamanın, yükselen kamanın terse kırılması gibi ayı kanalı da yukarı doğru olan bir kanal genelde aşağı doğru kırılıyor. Aşağı doğru olan kanallarda yukarı doğru kırılıyor. Neticede bir kırılım gerçekleşti. Yani şu anda piyasaları biraz az hareketli dışarıdan izlemek daha mantıklı. Düşen piyasada ortalama yapılmaz. Onun yerine beklenir. En sağlıklı olan şey budur. Piyasada hem altına hem borsaya hem yurt dışına hem bize hepsine aynı anda satış geldiği görüldü. Esas olan sağlıktır diyelim. Bakalım piyasalar kendi dinamikleriyle hareket ediyorlar tabii sonuçta. Ne zaman durulacak ve nasıl bir sonuçla karşı karşıya kalacağız. Şimdi S&P tabii dediğim gibi stop etti. 3200 tutarsa, çünkü kaynak yurt dışı, yurt dışı biraz toparlarsa tüm borsalarda biraz toparlayacaktır diyelim ama önce bir tepki sonra yataya gelmesi lazım. Yani yataydan sonra ancak tepkiler gelebilir. Onu belirtelim. S&P'de eğer yıkım devam edecek olursa işte o kama hedefi, büyük kama hedefi haftalıkta ki 2 ay önce belirttiğimiz bir hedef vardı. 700 puana yakın bir düşüş ki biz o zaman çok eleştirilmiştik. Böyle bir şeyi niye bekliyorsun diye. Ons altında da 1800 ve altını bekledik. O zaman da çok eleştirildik. Bakalım hayırlısı diyelim. Yani aşırı fiyatlama nerede varsa oraya ağır darbe geliyor. S&P'nin grafiğine baktığınızda korkmamak mümkün değil zaten. 3600'e gelişi oldukça sert, sivri, doğru düz hiç düzeltme yapmadan bir çıkış yaşamıştı. Şimdi de o çıkışın bir sindirme hareketini yapıyor ama 3200 bile tam olarak grafiği düzeltir mi derseniz aslında düzeltmez. Yalnız tepeler ve dipler her zaman ikinci kez denenir. Benim pozitif olmamdaki sebep buydu arkadaşlar. Tepeler ve dipler her zaman ikinci kez denenir. Bir de orta noktası 3300 diye düşünmüştüm ama orta nokta az önce baktığımız grafikte 3200 görünüyor trend desteği ki daha önceki tepe noktada 3200'den dönmüş. Şimdi de oraya 3230'a değdi. Bakalım burada bir tutunma çabası içerisinde olacak mı? Akşam nasıl geç saatlerde S&P'nin hareketleri ne olacak? Dikkatlice izlemekte fayda var diyelim. Tekrar söyleyeyim. Esas olan sağlıktır, stratejidir. Onu belirtelim. Hiçbir şey can sağlığından daha kıymetli değildir. Piyasalar bozulur da düzelir de. Kimi zaman düşer, kimi zaman çıkar. Ama orta uzun vadede piyasaların ben pozitif olacağını düşünüyorum. Bu tip hareketler piyasanın kendi dinamikleri içerisinde olan hareketlerdir. Düşüş devam da edebilir. Dolayısıyla tedbirli olmakta, temkinli olmakta fayda var. Yatayda kalıp toparlayıp bir süre ondan sonra yukarıda dönebilir. Onu izleyeceğiz. Hepsinin, her enstrümanın kendi dinamikleri var. Ona göre hareket etmemiz gerekir. İşte ilginçtir. Yani altında sert bir satış. Borsalarda da beraberinde ikisine beraber sert bir satış geldi. Yani hangi araca yatırım yapmış olsanız pozitif yönlü, long yönlü daha doğrusu o araçlar kaybettirmiş görünüyor. Hayırlısı olsun diyelim. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Burada şu dersi aldık. Bir, hiçbir analiz tam manasıyla %100 başarıyla, özellikle zamansal olarak %100 başarı göstermez. İkincisi, hangi analizi yaparsanız yapın mutlaka sigorta olmak zorunda. Sigorta da bu işin olmazsa olmazıdır ve stoptur. Üçüncüsü de mutlaka strateji şarttır. Hiçbir zaman paranızın tamamıyla alışveriş yapmamak, hisse senedi veya enstrümanların tamamını almamak, onun yerine parçalı alım yapmak en önemli davranış şekli diye söylenebilir yatırımcı açısından. Evet, yani söylediklerim bundan ibaret. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir diyelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.